Vurulan vur vur. Oluyor mu buraları duman?
Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Efe'yi saldık. Şimdi Efe ile gezineceğiz. Şöyle arkaya saldık. Poyraz da istiyor gezinmek. Salmamızı istiyor ama arkadaşlar yani ikisini salınca birden şey oluyor. Hmm, tavukları tutuyorlar, zarar veriyorlar falan. Ondan biz ikisini salmıyoruz. Değil mi Poyraz? Poyraz, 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 Poyraz. Hatırlarsanız da dün sormuştum. Bir tane takipçim Efe'yi onay vermiş. Değil mi Efe? Ama arkadaşlar Efe şu an yemek yiyor. Efem niye yemek yiyorsun? Sana biz vermiyoruz. Tavukların ekmeğini niye bitiriyorsun? Arkadaşlar çok yani Efe ile gezmemizi istiyorsunuz. Yani Poyraz'la da istiyorsunuz ama Poyraz birazcık beklemesi lazım. Poyraz, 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 Poyraz. Efe hadi gel. Hadi gel. Efe. Her şeyi yiyor onun. Alalım alalım. Poyraz, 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 Poyraz. Poyraz Efe azıcık yemek yesin. Sonra geliriz buraya. Değil mi Poyraz? Değil mi? Değil mi? Arkadaşlar, arkadaşlar Poyraz yani gerçekten bayağı bir büyüdü. Şöyle görürseniz de maşallahınızı eksik etmeyin. Hani dünden de edit yapmıştım, görmüşseniz küçüklük hali falan. Küçüklük hali patileri kadar yani. Hani o kadar. Ama azıcık Poyraz Bey'de renk değişimi oldu. Onu da azıcık üzüldük. Daha koyuydu rengi mesela. Şöyle kuyruğundaki gibi renkti. Şöyle renk oldu ama maşallah. Ver bakayım pati. Pati ver pati. Aslan. Arkadaşlar şöyle benim elimi görüyor musunuz? Patisi o kadar yani. Bir de daha küçük, yedi aldı aylık. Bunu bir de bir yaşında görün yani. Şimdi azıcık da Efe'ye gidelim. Efe! Alo. Doydun mu Efe? Efe doymaz ya. Efendim sen doymazsın oğlum. Niye eziyorsun oğlum? Ayıp değil mi oğlum? Hadi oğlum, hadi. Efe! Bak götürürüm bağlarım seni.
Arkadaşlar gönül ister ki Poyraz Bey'i de salalım ama hiç olmaz. Yani Poyraz'ı salarsak bunlar burayı darmadağın ederler yani. Değil mi Poyraz? Hele sen Poyraz. Niye tavuklara saldırıyorsun? Efe hadi. Hadi gel. Gel Efe hadi. Arkadaşlar Efe gelmiyor. Arkadaşlar yani paylaşımlarımdan da görmek e, görürsünüz. Bazen Efe de Poyraz kavga ediyor yani. Hani Poyraz o kadar yani büyümüş ki liderliğe başlamış. Poyraz, Poyraz, Poyraz. Efe hadi Efe. Arkadaşlar şimdi azıcık Efe yemeklerini yesin. Şimdi azıcık yani şöyle başlasın gezinmeye, sonra videoma devam edeceğim. Hayır Efe hayır. Sakın. Arkadaşlar temin Efe az daha tavuğa dalıyordu. Sonra bu videomuzun sonuna gelelim. Çünkü hani Efe yemek yemeye devam edecek. Bir dahaki videomuza görüşürüz.